Bugünkü <clears throat> gezimiz Kaçkar Dağları zirvelerine yakın Avasur Yaylası ve yaklaşık üç bin metre civarındaki Avasur Gölü. Oldukça sarp dağların hemen eteğinde dağları görüyorsunuz. Son derece sarp ve çetin. Hemen eteğinde şahane bir göl. Ve oldukça da derin bir göl. Ee, tahmin ediyorum bir yedi sekiz metre derinlik var. Bazı yerlerinde belki daha da derin olabilir. Ama çok güzel bir manzara. Avasur Yaylası yaklaşık iki bin beş yüz metre civarında. Yaylaya kadar araçla çıkabiliyorsunuz. Daha sonra patika bir yoldan bir saat normal bir yürüyüşle gölün olduğu yere çıkabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir göl. Yüksekten bakıldığında kalp şeklinde olduğu söyleniyor ama <clears throat> bizim şimdilik yükseğe çıkma gibi bir niyetimiz yok. Zaten epeyce bir yükseldik. üç bin metreyi bulduk. Oh, e, yorulduk haliyle. Epey bir efor sarf ettik. Evet, gördüğünüz gibi göl öyle başlıyor. Ve tepenin eteğinde böylece devam ediyor. Oldukça güzel bir manzara sizi karşılıyor. Yani çektiğiniz yorgunluğa değiyor. Hele bu sarp dağlar gerçekten insanı hayrete düşürüyor. Evet.